Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Yine bir nitelikli incelemeyle karşınızdayım. Bu videoda Şanışer'in Ben Kimim adlı şarkısını yorumlayacağım. Kendisi Ludovico 2 albümünden. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkıya geçelim. Manzara süpermiş ya.
Ellerimde çıkmazları dolu derdi, gecelere beni terk etme dünyada. Gecelere beni terk etme dünyada.
Klip muhteşemmiş. Daha şimdiden öyle gördüm. Bu arada bu şarkıyı seçmemin sebebi şu. Şanışer istekleri geliyordu. Özellikle Ludovico albümünden istekler geldi. Hani ben de etkileşimi görmek anlamında bu şarkıyı yapmaya karar verdim. Bir tane şarkı seçtim işte. Ben Kimim adlı şarkıyı. Eğer etkileşim iyi olursa, geri dönüşleri iyi olursa Şanışer incelemeye devam etmeyi düşünüyorum. Yani daha başlar başlamaz gördüğüm şeyi söyleyeyim size arkadaşlar. Yani çok güzel bir klip evet ama insanların yüzü böyle bir örtüyle kapalı. Bu bana neyi anımsattı? Hani buna bir gönderme midir bilmiyorum ama Fransız gerçek üstücü ressam René Magritte'in L'Homme diye okunuyor sanırım, bilmiyorum nasıl okunduğunu. Onun bir tablosunu anımsattı. Orada bir kadın bir erkek öpüşürken resmedilmiş. Yalnız yüzleri böyle aynı o klipteki gibi bir çarşafla örtülmüş, sarılmış. Şuraya bir yere bırakırım. Dileyen bakabilir. Hani dediğim gibi bir gönderme mi? Buraya bir atıf mı bilmiyorum ama bana bunu hatırlattı.
Yeni günler, yeni bataklar, yeni kadınlar ve yeni yataklar ve deli sapaklar, ne deli sokaklar, bedenim acı yüzüm hep manik ataklar, ne denir? Derdim hep derdi abartmak, bu ara karanlığa yanaşıyor sabahlar gene bir sesimi kısamıyorlar, ölümüm olsa da dökerim içimi yine kapatmam çenemi. Bok atmam gerekir tabi, çizik eksikse haz almaz bedenim. İçine sıçalım bu dünyanın, ağaçları keselim ve her yere apartman dikelim. Sınırlara çelik halatlar gerelim, yaşatmaz sistem, yaşatmaz Yemeni. Savaşları büyük şirketler açar ama maalesef sadece vatandaş geberir.
Hemen şunu söyleyeceğim. Burada da yine aslında o klasik böyle Şanışer'in doğrudanlığı var. Çok da böyle bir farkı yok bence. Hani elbette ki farkı şu farkı var. Doğrudan olmasına rağmen daha ben böyle sevdim şarkıyı, daha iyi buldum. İşte Peşimde Kara Geceler, Kuytu Köşelerdeki o havadan ziyade bu havayı daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Ama işte bildiğimiz o dünya sorunları, çevre sorunlarına değinmeye devam ediyor kendisi. Bu şarkıyı da ilk defa dinliyorum ben bu arada. Daha önce ben böyle dinlememiştim. Çok böyle Şanışer dinleyen bilen birisi değilim. Önerilerinize mutlaka bakarım eğer ilgi gösterirseniz, sözünüzde durursanız yani. Şanışer doğrudanlığı burada devam ediyor. Hani işte Şanışer böyle anlatıcılık yapmayan bir isim. Doğrudan söylüyor. Agabi, Köst, Ezel gibi isimlerde gördüğümüz anlatıcılığı burada görmüyoruz. Biraz daha böyle doğrudan bir söylemi var. Size bir şair önereceğim. O şairin kitaplarına bakabilirsiniz ya da en azından iki kitabına. İlginizi çekecektir. Şair Ahmet Güntan arkadaşlar. Şuraya bırakıyorum. Daha önce bir videomda da bırakmıştım bir kitabını.
Yani Ahmet Güntan'ın Parçalı Ham Dürülüt ve İzmirli Ahmet kitaplarını okuyabilirsiniz. İkisi de bomba kitaplar. Hani orada da böyle benzer havada şeyler var tabii. Yani Ahmet Güntan bir şair olduğu için, iyi bir şair ve iyi bir anlatıcı olduğu için tabii ki ister istemez daha böyle farklı havada şeyler okuyacaksınız ki seveceğinizden adım gibi eminim. Zaten ben bu kanalda size öyle niteliksiz bir şey önermem arkadaşlar. Buna bana güvenebilirsiniz. Yani bundan emin olun. Evet, sözlere bakacak olursak yeni günler, yeni bataklar, yeni kadınlar ve yeni yataklar. Bedeli sapaklar, nedeni sakatlar, bedenim acı, yüzüm hep manik ataklar. Ne denir? Derdim hep derdi abartmak. Evet, bu çok kıyak bir laf. Benim zaten sözlerde hemen ilgimi çekti. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani bazılarımız nasıl böyle pire yüzünden yorgan yakıyorsak derdimizi abartma durumu da var bazımızda. Ufacık bir derdimiz olduğu zaman o dert yüzünden başımızdaki bütün dertleri hatırlayıp daha beter canımızı sıkabiliyoruz. Yani hepsine birden üzülmeye başlayabiliyoruz. Şanışer burada güzel bir şey söylemiş. Bu karanlığa yanaşıyor sabahlar, gene bir sesimi kısamıyorlar dediği de burada kendisini eleştirenlere dair bir şey söylüyor sanırım. Hani benle ne kadar uğraşsalar da sesimi kısamıyorlar diyor. Ölümüm olsa da dökerim içimi, yine kapatmam çenemi. Her zamanki o klasik Şanışer'in beni susturamazsınız vurgusu. Ta eski dönemlerden Susamam şarkısına kadar aslında o havayı getirdiğini görüyoruz Şanışer'in. Bok atmam gerekir. Tabii çizik eksikse haz almaz bedenim. Burada aslında hani benim gördüğüm Nike'ın logosuna bir gönderme. Yani insanların marka takıntısı ve eğer bir şeyler marka değilse onlardan haz almadıkları söyleniyor, vurgusu yapılıyor burada. İçine sıçalım bu dünyanın, ağaçları keselim ve her yere apartman dikelim. Sınırlara çelik halatlar gerelim. Yaşatmaz sistem, yaşatmaz Yemeni. Savaşları büyük şirketler açar ama maalesef sadece vatandaş geberir. O doğrudanlığın içerisinde bir ironi yaptığını görüyoruz. Ağaçları keselim ve her yere apartman dikelim dediği aslında bir ironi arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Sade vatandaşı söylüyor. Yani her zaman alt sınıf ezilir arkadaşlar. Ayak takımı her zaman ezilir. Bu yüzden zaten ayak takımı kolayca gözden çıkarılır. Yani alt sınıfın da altında olan bir ayak takımı vardır. Serseri tayfası. İşte bütün bu aslında rapçi mepçi tayfa bu ayak takımı tayfadır. Oraya, o sınıfa girer. Neden? Çünkü isyancıdır. İşte bu arabeskten yahut rapten neyden kaynaklanırsa kaynaklansın düzen içinde yerleri yoktur. Kendilerine kolay kolay yer bulamazlar. Şanışer de bunu söylüyor aslında. Hep vatandaş geberir dediğinin altında yatan şey de bu birazcık. Gerçeklerden konuşacaksak buyurun gerçekleri konuşalım diyor Şanışer.
Yalanlar, medya bakanlar, takmaz aranmaz. Sebebi paran varsa deli yaşamlar ve yapabilirsin öylece kafamdan geçeni. Bakma göremezsin, gözünü silersin yağmuru azalmaz gerekir. Çünkü bazen gerçeği görmek için gözlerini kapatman gerekir. Gözlerimde yarınları dolu kan,
Üf, manzara süper arkadaşlar ya. Nerede çekmişler bu klibi bilen varsa yorumlarda belirtirse iyi olur. Şimdi şunu söyleyeceğim. Şanışer o duygusal havayı sanırım hep şarkılarında barındıran bir isim. Hani ben acaba son dönemde böyle o duygusal havayla ön plana çıkmaya çalışan bazı rapçiler gibi Şanışer de mi buna kapıldı diye düşünmüştüm ama öyle değilmiş. Şanışer'in sanırım birçok şarkılarında bu o hüzünlü duygusal hava var. Bu klipte de onu görüyoruz. Yani ben klibi çok sevdim bu arada. Hani ortam, tipler falan filan gayet güzel.
Ellerimde çıkmazları yok edemez mermi, necelim ölüme beni geçemez oldum. Daha iyi olsa bile basarım parayı ve geçerim önüne.
İlk verse'teki o bazı dizilerde gördüğümüz ironiyi tamamen ikinci verse'te patlatıyor arkadaşlar. O ironinin içinde aslında ironi yaptığı tarafın ağzıyla konuşuyor ikinci kısımda. Ne diyor? Bölüm 2 yeniden açılır önüm, elime saçılır özüm. Burada bölüm 2 dediği sanırım Ludovico 2, yani bu 1 ve 2 albümden oluşuyor. Burada bundan bahsediyor. Hani gelişimini tamamladı. Elime saçılır özüm dediği de bu sanırım kendi gelişiminden, albümünden bahsediyor. Cihan acımı yazar, yazık acılı gözüm. Kimi şeytan olup yağarım Gazze'ye, toprağa taşırım ölümü, beni tanımazsın. Evet, Gazze'de biliyorsunuz çok böyle çatışmaların olduğu, insanların acımadan öldürüldüğü bir yer. Burada aslında mazlumun tarafında olduğunu söylüyor Şanışer. Ecelim ölüme beni geçemez oğlum. Daha iyi olsa bile basarım parayı ve geçerim önüne. Evet, burada aslında paranın her kapıyı açtığını söylüyor. Nitelik önemli değil, yetenek önemli değil, para konuşuyor diyor burada. Aslında birçok şarkısında aynı vurguları yapıyor Şanışer. Dökerim kovanı karaya, çomağı sokarım, umut gibi kokarım havaya. Tutsak ederim alıştırıp çobanı sopaya, çobanı paraya. Evet, yani Şanışer'i ben birazcık bu şarkısıyla birlikte böyle hep o dediğim toplumcu gerçekçi havayı yine görerek aslında Nazım Hikmet'e yakın bir duruşa özendiğini, bu duruşu benimsediğini görüyorum ben Şanışer'in. Bu şarkıyla da bilhassa. Ludovico zaten bildiğiniz gibi bu Otomatik Portakal kitabında geçen bir terim. Kubrick de çekti bu kitabın filmini. Ludovico bir teknik, bir sağaltma, iyileştirme tekniği. Bu yöntem topluma zararlı suçluları iyi olanı istemeye, şiddetten uzak tutmaya, yani iyileştirmeye yönelik bir çalışma. Şanışer de böyle bir şey albümüne seçmesinin sebebi genel olarak o şarkısındaki havayı bütünlemesi. Yani tek bir başlıkla aslında iki albümünde de yazdığı verse'leri somutluyor Şanışer. Burada onu görüyoruz. Eve tıkıp kocasının malı yaparım kadını. Yani burada zaten günümüzde kimlerin kadınlar üzerindeki tahakkümü daha da böyle vurguladığı. Yani onu söylüyor aslında. İki okul açıp tarihe yazarım adımı da biliyorsunuz artık böyle her yere okullar açılmaya başladı ve o okullara verilen isimler sanki okulun niteliğini artıracakmış gibi bir hava oluşturuldu ama hiç de öyle bir şey yok yani, görüyoruz. Yani sözlerin devamında da aynı şeye vurgu yaptığını görüyoruz.
Kovanı karaya çomağa sokarım, umut gibi kokarım havaya. Tutsak ederim alıştırıp çobanı paraya. İşim olmazsa birilerini sokarım araya. Severim yalanın tadını, eve tıkıp kocasının malı yaparım kadını. İki okul açıp tarihe yazarım adımı. Bana laf edeni bulurum ve yakarım canını.
Aşarım denizi, yüzünde elizim. Para kaybımızı düşük hesapla, yiyeyim kerizi. Ben olmayacak cümle satmam. Bilimi silerim, çıkarırım müfredattan. Gel iş yapalım. Ters düşersek 10 değil 1000 yazarım vergini. Sürekli kızgınım, gerginim. Bil bakalım ben kimim.
Evet, klip süper ya. Şanışer de kendine has tarz olan rapçilerden. Tabii ben böyle bir dönem Server Uraz'la birlikte bir şeyler yapmışlardı. Onu çok sevmiştim. Şanışer için de politik tek düzeye aşmış diyebiliriz aslında. Ne kadar çok doğrudan yapsa da şarkılarını. Klip çok güzel arkadaşlar. Ben klibi beğendim. Müzik de gayet iyi. Zaten müzik Şanışer'in elinden çıkma gördüğüm kadarıyla, hani Şanışer de müzik yapan birisi. Her iş senin elinden çıkmış oluyor. Gayet bomba. Klibi kim çekmiş? Ona bakalım, yönetmene söyleyebilirim. Orada siyah bayrak gördük biliyorsunuz. No 1'in Siyah Bayrak şarkısıyla ilgili konuşurken bunu belirtmiştim. Siyah bayrak anarşi ve isyana temsil eder. Burada da onu görüyoruz aslında. İsyan bayrağı sallıyorlar şarkıda. Tabii bir yandan bu siyah bayrağın göndermesi yine Gazze olabilir. Yani Filistin bayrağında da siyah renk vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ona dair bir gönderme olabilir. Hani hem isyan hem Gazze'nin lafı geçiyor biliyorsunuz işte. Klipteki o yüze dolanan şeyin hani o Fransız ressamın tablosunda olduğu gibi çarşaf değil, isyan bayrağı olduğunu anlıyoruz burada.
Acımı bir sancısına İsyanlarımı
Bir tek böyle o Sergen Deveci'nin girdiği yeri ben çok tutmadım arkadaşlar. Hani siz sevmiş olabilirsiniz. Ben orayı beğenmedim. Şarkılarda böyle şeyleri pek tutmuyorum ben. Neyse. Şanışer'in o klasik havasını görsek de iyi ki önermişsiniz. Ben bu albüme bakacağım. Dediğim gibi sizden gelen etkileşim de önemli tabii ki. Bu albümü inceleyebilirim sizin için. Ben de keyif alacağımı düşünüyorum şahsen. Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da fikrinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.